O zaman biraz daha yemek yiyelim mi? Şöyle gördüğünüz gibi kocaman bir şey yani, gerçekten olağanüstü. Klasik bir sokak yemeğidir Macaristan'ın. Çok basit bir lezzet ama gerçekten çok lezzetli. Köszönöm. Herkes görüyor, herkes naklen izliyor yani. Fotoğraf çekenler var, video çekenler var. Şöyle abi kocaman bir pişi var karşımızda. Aslında bizim pişimizin böyle steroidli büyük abisi gibi duruyor zaten bu. Bu nasıl bir şeydir arkadaş? Büyü gibi bir şey ya, olağanüstü. Abi bu nedir ya? Bu nedir arkadaş? <laughs> Uzadıkça gidiyor ya, çok fena bir şey. Yemeği seviyorsanız eğer sizin için çok tehlikeli bir yer burası. Hazırlıklı olun yani <laughs> şimdiden benden söylemesi.